Merhaba arkadaşlar. Fenerbahçe Antalya maçı 1-1 sona erdi. Videoyu biraz geç çekiyorum. Bayağı bir geç çekiyorum. Acaba Erol Bulut gönderilir mi veya istifa eder mi diye bayağı bekledim ama bugün için bir sonuç, bir ses çıkmadı. Maçtan sonra da hemen Christoph Daum'un yine bir İstanbul paylaşımı. Sırtlan gibi, çakal gibi bekliyor. Haklı da kendince. Mesutlu Fenerbahçe kadrosunun başına geçmek için sabırsızlanıyordur. Yönetimden hatta sportif direktör Emre Belözoğlu'yla muhtemelen bir görüşme yapmıştır diye düşünüyorum daha. Durduk yere de bu kendini pazarlama yerini hazırlama işlerine girmiyordur. Ama ben olsam Erol Bulut'un gönderilmesini düşünüyorum. Yani bir kan değişikliği gerekiyor çünkü Erol Bulut'un kendine olan inancı, özgüveni kalmadı. Bu takım psikolojik olarak hazırlayacak olan adamın psikolojisi iyi değil. Bugün maçtan sonra da yaptığı açıklamalar işte bize gelen rakipler iç sahada altılı savunma oynuyor falan. Ama diyor ki peşine biz buna zaten hafta boyu buna çalıştık. Olmamış maalesef. Başarılı olmamış kadronun tekniği. Bunda da yine söylüyorum, Erol Hoca'ya haksızlık ediliyor. Daha önce de belirtmiştim. Yardımcılarından çok destek alamadığı için rahat, özgür çalışamıyor hoca. Trabzon maçında özgürlüğüne bir adım attı ama Caner kadro dışı bıraktı, ben istemiyorum dedi. Ama bugün o 3 puan alamadığın zaman bir anlamı olmadı oradaki galibiyetin. Kaybedilen 2 puan kötü oldu. Ben olsam Erol Hoca'yla yollarımı ayırırım. Teşekkür ederim. Daum da değil. Okan Buruk falan söyleniyor. Okan Buruk da değil. Yılmaz Vural senelerdir yalvaran, yakaran, belli bir kesme olmasa da birçok Fenerbahçe taraftarının da kimlere kimlere ne şanslar verdik, ne sabrettik. Ulan Yılmaz Hoca'yı bir görelim diyeceğini düşünüyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin artık kenardaki hocasının agresif, yırtıcı, sert, kısa vadede takımı etki edebilecek, takımın üstünde hakimiyet kurabilecek, psikolojisini düzeltmek için çalışmalar yapabilecek bir hoca ihtiyacı var bence. İçeride daha başarısız bir Fenerbahçe var bu sene. Deplasmanda lig birincisi, en çok puan toplayan takım ama iç saha Kadıköy'de bu sene çok kötü oyunlar gördük. 3 maç üst üste kaybedilen gördük. Şimdi 2 haftadır kaybediyordu. Bu üçüncüde bir puanla razı oldu. Muhakkak bir kan değişikliği lazım Fenerbahçe'de.
Notlarıma da bakıyorum. Maç öncesi analizinde belirttiğim gibi Fenerbahçe hani hızlı başlar, hırslı başlar, erken atayımı ister diye söylemiştim ama belirttiğim bir şeyde Göztepe maçındaki gibi yine bir erken gol yiyebilir demiştim. Biraz daha geç ama erken denilebilecek bir gol yedi. Sonra da ne oynadığını bilmeyen çok savruk, yani taktiği yoktu demek istemiyorum, hocalara da saygısızlık oluyor ama yani ne oynadığını bilmeyen, birbirinden kopuk kopuk oynayan bir Fenerbahçe vardı. Yine erken yediği golü çıkartamadı. Şöyle ki 1-1 istediği bir sonuç değildi Fenerbahçe'nin. Oyuna bakarsak Antalya'nın daha net pozisyonlar kaçırdığını düşünüyorum. 1-1 iyi sonuç oyuna göre. Ama şu haftada şu yarışın içinde Süper Lig yangın yeri alev almışken iyi bir sonuç değil. Sahada Fenerbahçe'nin maç içindeki aksiyonlarına bakıyorum. Oyuncularına bakıyorum. Sahada isyan eden futbolcusu yok. Baskın gelen bir karakteri yok. Mesela Volkan Demirel çok güzel yapıyordu bunu. Zamanında o tarz kulübün aidiyet duygusunu bilen oyuncu eksikliği yaşıyorlar bence. Yani yedeklerde bir yerde de göremiyorum öyle bir oyuncu. Bir tek işte hani <laughs> beni heyecanlandıran şu anda Mesut, tabii ki ayrı tutuyorum. Geçmiş olsun onu da buradan. En az 2-3 hafta oynamayacağını düşünüyorum ama Mesut'a ayrıyetten geleceğim birazdan. Attila Szalai görüyorum. Hani bir şeyler yapmaya çalışan, savaşmak isteyen. O yüzden de ön libero'ya Gustavo gelmediği için bir adam bulamadı Fenerbahçe. Ben olsam önümüzdeki maç Gustavo'suz oynayacaksam orada Ozan falan filan hiç kimse değil. Yazarım abi Attila'yı. Attila Szalai'yi. Ama şöyle bir şey var. Fenerbahçe'nin hücum oyuncuları artık Gustavo'suzluktan ağlayacaklar. Arkada savaşan adam olmadı. Yani işin mutfak kısmını düşünün. Tatlanacak ama malzeme yok. Arkadan gelen malzeme yok. Senin için savaşan yok. İyi hücum silahların var. Alternatifli alternatifli. İsim isim ama arkadaki o savaşan onların ileride daha rahat etmesini sağlayacak pozisyondaki oyuncun bir türlü çözemedin. Antalyaspor'u tebrik etmek lazım. Bu senenin izlediğim, yani izleyebildiğim maçlar arasında çok farklı maçlar bitti ligde. Hatay'ın, Galatasaray'ın disiplinin maç başından maç sonuna kadar ne oynamak istediyse oynayan bir Antalyaspor vardı.
Maça gelirken belki bir puan evet diyorlardı ama maç bittikte üzüldüklerine düşünüyorum. Hakem hataları var zaten, var mısın yok musun Acun abi hesabı oldu lig için. Bu haftada ligin başından beri en kötü haftasıydı hakemler adına. En çok hatanın yapıldığı, en bariz hatanın yapıldığı ve herkesin taştığı bir haftaydı. Maçtan önceki yorumumda Ferdi'den özellikle bahsetmiştim. Ferdi yine az süre aldı bana göre bugün. Hele ki erken gol yemişsin. İlk yarı gol çıkaramamışsın. Devre arasında öyle gitmişsin. Yani zaten kanat <laughs> organizasyonu diye bir şey hiç yoktu Fenerbahçe'de. Hiç yani. Pelkas ne yaptıysa Pelkas yaptı. Attila Szalai'yi ön libero'ya koyarım ben olsam haftaya. Kanatta da Ferdi bence formayı kaptı artık. Girdikten sonra hareketliydi, istedi bir şey, çabaladı, şut attı. Ferdi ve yani tercihim bu şekilde olurdu. Pelkas Sosa ikilisi Mesut'un yerine, Mesut'un dönebileceğini zannetmiyorum. Yani umarım ciddi değildir sakatlığı ama en az bir 2-3 hafta dönemeyeceğini düşünüyorum. Sosa Pelkas mı olur? Şimdi İrfan geldi. Yani adam seçmek de çok zor Fenerbahçe'de. Nasıl kadro oluşturulacak, ne yapılacak? Hocanın işi bu konuda da zor. Net bir performans olan olmadığı için seçmekte zorlanıyor. Erol Hoca Trabzon maçında özgürlüğünü ilan etmişti ama bugün hem maç sonunda yaptığı açıklamalar hem de alınan bir birlik, beraberlik <clears throat> o Caner kadro dışı bıraktığındaki hareketini perçinleyemedi. Önümüzdeki hafta daha özgür bir Erol Hoca olmak için adım atmıştı ama olmadı. Önümüzdeki günde ve hatta yani yarın muhtemelen Erol Hoca ile ilgili bir karar alınacaktır. Bu kararın doğrultusunda herhangi bir karar çıkarsa yine değerlendirmelerimizi yaparız. Onun haricinde maçla ilgili söyleyeceğim başka bir şey yok. Biraz geçe kaldığım için darmadağın bir video oldu. Erol Hoca'yı bekledik gönderecekler mi diye. Herhangi bir sormak istediğiniz, merak ettiğiniz bir konu varsa videonun altında mesajlar bölümünden sorabilirsiniz. Videoyu beğenip abone de olabilirsiniz. Bu kadar.